Bugünkü dersimizde somut kalıntılardan yola çıkarak kadim uygarlıkların insanlık tarihine katkılarını fark eder kazanımıyla derslerimize devam ediyoruz. Geçtiğimiz dersimizde Mezopotamya'da kurulan uygarlıklardan bahsetmiştik. Bugün ise Anadolu'da kurulan uygarlıklardan Hititlerden bahsedeceğiz. Hititler milattan önce iki binli yıllarda Kafkaslardan gelerek Kızılırmak yayı içerisinde kurulmuşlardır. Başkentleri Çorum yakınlarındaki Hattuşaş'tır. Hititler Anadolu'da kurulan ilk uygarlıktır. Devleti askeri ve dini yetkileri olan kral yönetirdi. Kralın eşine, kraliçeye Tavananna adı verilirdi. Tavananna kralın en büyük yardımcısıydı. Devlet işleri Pankuş adı verilen mecliste görüşülürdü. Hititler'de birden çok tanrıya inanılırdı. Bu nedenle Hitit ülkesine bin tanrı ili denirdi. Hititler tanrılara hesap vermek için yıllıklar yazardı. Hititlerin tanrılara hesap vermek için yazdığı yıllıklara anal denilirdi. Hititler sınırlarını genişlettikten sonra Mısır'la da savaştılar. Mısır'la Hititler arasında tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Antlaşması imzalandı. Hititler Sümerler'den öğrendikleri çivi yazısını ve Mısır'dan öğrendikleri hieroglif resim yazısını kullandılar. İvriz ve Yazılıkaya tabletleri Hititlilere aittir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.